Değerli konuklar, törenimize katılımlarıyla bizleri onurlandıran Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın hitaplarını yapmak üzere kürsüyü teşriflerini arz ederim. Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım.
Değerli misafirler, kıymetli kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Tarihimizin en görkemli sayfalarından olan Çanakkale Deniz Zaferimizin yüz yedinci yıl dönümünün kutlu, mübarek olmasını temenni ediyorum. Çanakkale geçilmez sözünü tarihe nakşeden aziz şehitlerimizi bir kez daha rahmetle, minnetle, tazimle yad ediyorum. İstiklal Harbimizde, Kıbrıs Barış Harekatı'nda, terörle mücadelede, on beş Temmuz'da vatanı için, bayrağı için canını feda eden güvenlik güçlerimize ve vatandaşlarımıza da bu vesileyle Allah'tan rahmet diliyorum. Allah onlardan razı olsun. Ruhlarını şad, mekanlarını cennet eylesin. Her ne kadar işgal niyetiyle gelmiş olsalar da burada toprağa düştükleri andan itibaren artık misafirlerimiz olarak gördüğümüz diğer milletlerin askerlerini de saygıyla anıyorum. İstiklal Marşı şairimiz Mehmet Akif Ersoy o gün burada yaşananları şöyle dizelere döküyor.
Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şüheda gövdesi bir baksana dağlar taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer. Çanakkale Savaşları milletimizin vatanseverlik, fedakarlık, cesaret gibi yüksek faziletlerinin sergilendiği büyük bir kahramanlık destanıdır. İnanmış, inancı uğrunda ölümü göze almış, istiklale aşık bir millet yüz yedi sene önce burada tarihin akışını değiştirmiştir. Çanakkale'de imanlı yürekler karşısında dünyanın en güçlü orduları hüsrana uğramış, işgal ruhu karşısında inanç galip gelmiştir. Vatanını ve hürriyetini canı pahasına korumaya kararlı bir millet karşısında durabilecek hiçbir kuvvetin, hiçbir silahın olmadığı görülmüştür. Türk milleti Çanakkale'de verdiği eşsiz mücadeleyle tüm mazlumlara umut olmuş, sömürge altındaki birçok ülke Çanakkale'den ve daha sonra İstiklal Harbimizden aldıkları ilhamla kendi mücadelelerini başlatmışlardır. Çanakkale Zaferi bu bakımdan sadece bizim değil, Balkanlardan Afrika'ya, Avrupa'dan Asya'ya yüz milyonlarca kardeşimizin de ortak zaferidir. Bu şanlı zafer Türkiye'nin ve Türk milletinin olduğu kadar gözünü ve gönlünü ülkemize çevirmiş mazlum halkların da zaferidir. Hemen yanı başımızdaki mezar taşlarına baktığımızda bu hakikati çok net görebiliyoruz. Burada sadece Türkiye'nin her ilinden, her ilçesinden, hemen her köyünden kahramanların kabirleri yok.
Aynı zamanda gönül coğrafyamızın dört bir köşesinden gelip burada toprağa düşen şehitlerin mezarları da var. Saraybosna'nın, Üsküp'ün, Gümülcine'nin, Bakü'nün, Batum'un, Halep'in, Gazze'nin, Kudüs'ün çocuklarıyla İstanbul'un, Ankara'nın, Çorum'un, Yozgat'ın, Antep'in, Mardin'in, Edirne'nin evlatları tam yüz yedi senedir bu mukaddes topraklarda beraberce koyun koyuna yatıyor. Bunun için Çanakkale millet olarak bizim ebedi ve ezeli kardeşliğimizi ifade ettiği kadar bütün bu bölgenin, hatta İslam dünyasının kardeşliğini, kader ortaklığını da yansıtır, sembolleştirir. Her vatan evladının buradaki şehitliklerden, ecdadımızın ortaya koyduğu fedakarlıklardan, burada verilen çetin mücadelelerden çıkaracağı çok büyük dersler, çok büyük ibretler olduğunu düşünüyorum. Gittiğim her yerde, gençlerle hemen her buluşmamızda onlara Çanakkale'yi, Çanakkale destanını anlatıyor, burayı mutlaka görmeleri gerektiğini kendilerine söylüyorum. Sadece kendi çocuklarımızın değil, Balkanların, Afrika'nın, Orta Doğu'nun, Orta Asya'nın gençlerinin de buraya gelmelerini, atalarını tanımalarını, aramızdaki kardeşliğin köklerine şahit olmalarını arzu ediyorum. Bunu başardığımızda Çanakkale'yi evlatlarımıza hakkıyla, layıkıyla anlattığımızda hem içimizde hem de kardeşlerimizle milletimiz arasında çok farklı bir muhabbet iklimini tesis edeceğimize inanıyorum. Her şeyden önce şu içinde bulunduğumuz mekanda Gazi Mustafa Kemal'in komutasında o kınalı kuzuların çıktığı yolda tüm Haçlı zihniyetine karşı hilalin zaferini tüm dünyaya gösterdiğimiz şu mekanda bizler de yavrularımızı buna göre yetiştirmemizin gereğine inanıyorum.
Rabbim bizi şehitlerimizin yolundan ayırmasın diyorum. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken Çanakkale Deniz Zaferimizin yüz yedinci yıl dönümünü tekrar tebrik ediyorum. on sekiz Mart Şehitler Günü'nde Anafartalar Komutanı ve Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal başta olmak üzere bütün kahramanlarımızı rahmetle anıyorum. Sizlere sevgilerimi, saygılarımı sunuyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Cumhurbaşkanımıza hitaplarından dolayı teşekkür ediyoruz. Zat-ı devletlerine bir süre daha kürsünün önünde misafir ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, yirmi beş Mart bin sekiz yüz doksan üçte Katar'daki Osmanlı Kalesi'ne yardıma giden Binbaşı Yusuf Bey kumandasındaki Osmanlı Birliği'ne ait olan şanlı sancağımız İngiltere'deki bir müzayededen Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Mehmet Nuri Ersoy'un katkılarıyla vatan topraklarına getirilmiştir. Sayın Cumhurbaşkanım, şimdi aziz milletimizin şanlı ordumuza emanet ettiği kutsal bir varlık ve kahraman ordumuzun şeref timsali olan ecdat yadigarı kutsal sancağımızın devri yapılacaktır. Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Mehmet Nuri Ersoy'u şanlı sancağımızın zatı devletlerine takdim için davet ediyoruz, arz ederim. Ayrıca Milli Savunma Bakanımız Sayın Hulusi Akar'ı da yine davet ediyoruz.
Beyefendi, bu tarafa geçiş yok.
Sayın Cumhurbaşkanımız şanlı sancağımızı Milli Savunma Bakanımız Sayın Hulusi Akar'a takdim ediyorlar. Arz ederim.
Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Kültür ve Turizm Bakanımıza ve de Milli Savunma Bakanımıza teşekkür ediyoruz. Yerlerine davet ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, değerli konuklar. Çanakkale şehitlerini anma programının bu bölümünde şehitlerimiz için Kur'an-ı Kerim tilaveti yapılacak ve dua edilecektir. Kur'an-ı Kerim tilaveti için İstanbul Büyük Çamlıca Camii İmam Hatibi Sayın Kerem Kerim Öztürk'ü davet ediyoruz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Sayın Cumhurbaşkanım, değerli konuklar, vatan savunmasında şehit düşmüş tüm askerlerimiz için dualarını yapmak üzere Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Sayın Ali Erbaş hocamızı kürsüye davet ediyoruz.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alez zalimin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.
Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi bereketi hatematil Kur'anil azim ve bi hurmeti habibike ve rasulikel kerim. Va'fu anna ya kerim, va'fu anna ya rahim. Vaghfir lena zunubena ve zunube abaina bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ey göklerin ve yerlerin sahibi Yüce Mevlamız, bugün burada şüheda kanıyla yoğrulmuş bu mukaddes mekanda gencecik bedenlerini ümmetin harimi ismetine siper ederek Çanakkale'yi geçilmez kılan aziz şehitlerimizin huzurundayız. Vatanımıza ve mukaddesatımıza kastedenlere karşı eşi görülmemiş bir destanın yazıldığı bu topraklarda milletçe ellerimizi açtık, sana yalvarıyoruz. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Ey hayatın ve ölümün sahibi olan Rabbimiz, Kur'an-ı Kerim'de buyuruyorsun ki, Allah yolunda can verenleri ölüler sanmayın, bilakis onlar diridirler. Ya Rab, senin rızan için can vererek ölümsüzlüğün sırrına eren aziz şehitlerimizin manevi huzurunda sana yalvarıyoruz. Yakarışlarımızı müstecab eyle Allah'ım. Anadolu'nun her yerinden, millet coğrafyamızın her köşesinden, Bağdat'tan, Yemen'den, Kosova'dan, Beyrut'tan, Kahire'den, Gazze'den, Saraybosna'dan, Bakü'den, Üsküp'ten ve daha nice İslam beldelerinden gelerek vatan ve mukaddesat uğruna burada canlarını feda eden şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Cümlesine rahmet diliyoruz. Kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, başta sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere Seyyid-i Şüheda Hazreti Hamza Efendimiz'den günümüze kadar hak uğruna canlarını feda eden tüm şehitlerimize rahmet eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bugün de vatanımızın güvenliği, milletimizin huzuru, mazlumların himayesi için fedakarca mücadele eden askerlerimizi, polisimizi, güvenlik güçlerimizi nusretinle Nusretinle te'yid eyle. Şanlı ordumuzu karada, havada, denizde, her zaman ve her yerde mansur ve muzaffer eyle Allah'ım. Ey tuzakları boşa çıkaran yüce Rabbimiz, içimizde tefrika ateşi yakmak isteyenlere, aramıza kin, öfke ve nefret tohumu ekmek isteyenlere karşı bizlere feraset ver. Her türlü fitne ve fesada, hile ve tuzağa karşı bizlere yardım eyle. Hainlerin, münafıkların ve zalimlerin tuzaklarını kendi başlarına makus eyle Allah'ım. Ya Rab, yüzyıllardır din-i mübini İslam'a hizmet etmiş, zulme ve zalime asla boyun eğmemiş, mazlumların, kimsesizlerin, gariplerin umudu olmuş aziz milletimizi her türlü beladan, musibetten ve ihanetten muhafaza eyle Allah'ım. Bizleri zalim olmaktan da, zulme uğramaktan da muhafaza eyle, hain olmaktan da, hiyanete uğramaktan da Ya Rabbel Alemin bizleri uzak eyle. Daima iyiliği emredip kötülüğe karşı duranlardan, hakka, adalete ve merhamete çağıranlardan eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Asya'dan Afrika'ya, Kafkaslardan Balkanlara, dünyanın pek çok yerinde zulme, haksızlığa ve hatta katliamlara maruz kalan kulların var. Onların acılarıyla dağlanan yüreklerimizi senin sonsuz merhametine açtık. Yalvarıyoruz. Hüznümüzü, kederimizi ve şikayetimizi yalnız sana arz ediyoruz. Masum ve mazlumların ahını zalimlerde bırakma Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, dünyamızı huzur ve barış, güven yurduna dönüştürebilmek için bizlere yardım eyle. Selam ismi şerifinle bizlere ve bütün insanlığa barış ve huzur ihsan eyle Allah'ım. Şu anda yapmış olduğumuz duamıza bu şehrin her yerinden, evlerinden amin amin diyerek iştirak eden kardeşlerimizin gönüllerindeki hayırlı muratlarını kendilerine lütfeyle Allah'ım. Okunan binlerce hatmi şerifi, tesbihatı, tekbirleri, salatu selamları dergâh-ı uluhiyetinde kabul eyle. Okuyan tüm kardeşlerimizin hayırlı dileklerini kabul eyle Allah'ım.
Başta Anafartalar kahramanı Gazi Mustafa Kemal Paşa olmak üzere İstiklal mücadelesinin bütün önderlerinin, şehitlerimizin, gazilerimizin, ülkemiz ve milletimiz için mücadele edenlerin ruhlarını şad eyle Allah'ım. Ey yüce Rabbimiz, sana inandık, sana güvendik, sana tevekkül eyledik. Bizleri sensiz, sahipsiz, vatansız, yardımsız ve çaresiz bırakma Allah'ım. Şanlı ordumuzu, bütün güvenlik güçlerimizi her türlü kazalardan, belalardan muhafaza eyle. Her veçile ve her yerde mansur ve muzaffer eyle Allah'ım. Kâfe-i ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle geçmişlerimizin ve tüm şühedamızın ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Diyanet İşleri Başkanımıza teşekkür ediyoruz.